Bu meseleyi kapatıp bir isterseniz buyurun hocam.
Tabii.
Nükleer bomba meselesine ya da nükleer savaş meselesine geçmek isterim. Şimdi New York Times gazetesinin bir iddiası var sevgili seyirciler. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, şimdi Çin çok hızlı bir şekilde büyüyor, çok hızlı bir şekilde nükleer kapasitesine erişiyor. Bir planı var Çin'in, çok yakın zamanda yeni nükleer santraller kurulacaklar ve bunun için de çok devasa yatırım yapıyorlar. 35 milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyor mesela. Şimdi diyor ki Amerika gizli nükleer savaş stratejisi geliştirsin. Aynı anda senaryo şu: Çin, Rusya, Kuzey Kore bir tatbik, bir saldırı başlatır ve eğer Amerika'yı hedef alırsa bütün bunlara karşı Amerika nasıl karşı koyar? Dolayısıyla yeni bir nükleer savaştan mı bahsediyoruz sorusu akıllardaki sorulardan bir tanesi. Başlayalım efendim. Fikirlerinizi merak ederim değerli katılımcılarımızdan. Kemal Hocam sizden başlayalım. Yani şimdi şöyle açıkçası şimdi nükleer savaş fikri bize, en azından bana bundan birkaç yıl öncesine kadar böyle çok uzak bir fikirdi. Yani kimse kimse böyle bir delilik yapıp ülkeyi, dünyayı böyle savaşa, ateşe atmaz fikriydi. Ama geldiğimiz noktada Ukrayna-Rusya savaşında hadi canım yani 21. yüzyılda da böyle büyük şeyler yaşanabiliyormuş demek ki dedik. Ve üstelik de dünya buna pek de bir şey yapamıyor. Gazze'yi gördük. Yani Bosna'daki katliamın kat be kat fazlası yaşanıyor burada.
Evet.
Bosna katliamında ben çocuktum. Sonraki yıllarda bu meseleyi düşünürken şey diyordum. Yani dünya o kadar bilinçli değildi. O kadar çok iletişim araçları yaygın değildi. Neler olup neler bittiğini dünyanın öbür ucundaki insanlar çok da iyi bilmiyorlardı. Ama Gazze'de 40 bin insan, o da kayıtlı, hayatını kaybetmiş ki çok daha fazla bir soykırım yaşanıyor. Yine dünya bir şey yapmıyor, kılını kıpırdatmıyor. Şimdi bütün bunları görünce, düşününce bir nükleer savaş da herhalde çok da uzak değil diyoruz. Yani delilik yapabilir birileri diyoruz. Ne diyorsunuz bu konuda?
Şimdi bakın, kitle imha silahları normal koşullarda ordular edinir. Bunu genelde caydırıcı maksatla kullanırlar. Yani bir şeyi caydırmak. Konvansiyonel bir güç varsa karşınızda ve sizden üstünse, sizde de nükleer kapasite varsa konvansiyonel gücünü dahi sizde kullanamayabilir. Örnek Pakistan.
Hı hı.
Hindistan'dan kat kat daha değil mi komutanım?
Anlatır mısınız? Buyursunuz hocam.
Yani Hindistan'ın konvansiyonel gücü Karadeniz hava domainlerinde çok yüksek Pakistan'a karşı.
Hı hı.
Ama işte Pakistan nükleer kapasiteye eriştiği andan itibaren bu konvansiyonel dengeyi sağlayabildiler.
Yani Hindistan'la Pakistan arasında bir Keşmir sorunu var, başka sorunlar var.
Evet, ya ondan kaynaklı bir sorun var.
Bu sorunlarda Hindistan, Pakistan'ı normal nükleer olmayan silahlarla, yani hava gücüyle vesaire daha zarar verebilir ama nükleer silahından mı korkuyor Pakistan'ın?
Çok üstün. Evet. Nükleer kapasiteye sahip olan ülkeler evvelce kuruluştan bugüne kadar bir tek maksatla kurulmuştur. O da caydırmak için kurulmuştur. Yani o yetenekler öyle gelmiştir.
Şimdi bakın yeni dünya düzeninde, yeni harp tekniklerinde bir kere hibrit yetenekli olmanız gerekiyor. Kastettiğim şey şu: hem konvansiyoneliniz olacak, tank, top vesaire. Hem yanında siber ofensif yeteneğiniz olacak, defensif olduğu kadar. Artı bilgi harekatını yapacaksınız, doğru düzgün, kurumsal dezenformasyon ya da enformasyon yetenekleriniz olacak. Bir de psikolojik artı sosyolojik yetenekleriniz olacak. Buna biz hibrit karakterli yetenekler diyoruz. Bu olmazsa bırakın bölgesel, küresel ya da işte global bir güç olmayı, kendi gücünüzü dahi koruyamazsınız. Şimdi hibrite yeni bir şey daha eklendi. O da yapay zeka. Evet. Yapay zeka da bir yetenek artık. Hibritin yanına eklemleyin. Onun yanına nükleer kapasiteyi ekleyin. Yanına da projeksiyon yeteneğinizi ekleyin. Ha, bu bütün bu kapasiteler hangi ülkede varsa, bakın varsa sadece, yani tamamiyet konusunda söylüyorum. Bir de mükemmelse, yani çok üstün seviyedeyse küresel güç olmanız içten bile değil. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti savunma yeteneklerini yukarıya doğru çıkartırken, yani aktif dengeleme yaparken, bakın bu saydığım nükleer hariç tüm yeteneklerini yükseltiyor. Ama şimdi hibrit kolay kullanılabilecek bir şey. Artık denendi. Dünyada bütün harp meydanlarında hibrit karakterli her şey kullanıldı. Şimdi siber de kullanıldı. Saldırılar var sürekli altyapılara, üst yapılara. Bunu koruyan güç de programlar da yapıldı. Şimdi projeksiyon yetenekleri Amerika'nın 10.000 kilometre, işte orta ölçekli ülkelerin 5.000 civarı, 2.000-5.000 arası falan. Türkiye'de o sınıfta. Dolayısıyla bu da deneniyor şu anda. Yani aktarım gücü, yığınaklanma gücü. Şimdi geriye bir tek nükleer kapasite kaldı. Bütün yetenekler şu anda <coughs> yapay zekada kullanılıyor. İnsansız hava araçları yapay zeka yüklüdür.
Deepfake'ler kullanılıyor.
Demir kubbe yapay zeka kontrolüdür. Çelik kubbemiz bizim yapay zeka kontrolü olacak. Bütün yetenekler sahada var, kullanılıyor, deneniyor. İrili ufaklı. Ama bir tek Nagasaki, Hiroşima olayları haricinde kitle imha silahı nükleer kapasitesinden söylerim kullanılmıyor. Kullanılmadı.
Hocam belki de çok basit bir soru.
Şimdi neden bu noktaya geldik? Onu siz buyurun.
Çok basit bir soru. Yani belki en başta sormam gerekiyor. Bu nükleer dediğiniz, yani atom bombası gibi bir etki. Biz bu filmlerden falan görüyoruz ama böyle hani bir uzman bir ifadeyle biz bunu daha net anlayalım.
Ya şöyle diyelim ona biz isterseniz.
Yani nükleer, Allah korusun mesela attı bir ülkeye. Koskoca bir ülke mi gidiyor, bölge mi gidiyor, şehir mi gidiyor?
Şöyle kısaca açıklayayım ben onu.
Ne bu?
Bunların hepsine biz kitle imha silahı diyoruz.
Tamam.
Kimyasal silahlar var. O işte göz yaşartıcı bombalar, kan zehirleyici bombalar falan gibi. Onlar tamam, herkes kullanıyor onu. Yerel polisler de, polis de kullanıyor. Biyolojikler var. Onlar da işte biyolojik maddeler atıyorsunuz. Belli bir grubu hasta ediyorsunuz ya da etkisiz hale getiriyorsunuz muharebede. Ama nükleer olan kısım bir miktar fisyon yoluyla ya da füzyon yolu, yani parçalanarak ya da bütünlenerek Bir şekilde bir araya gelerek, mesela hidrojen bombası dediğimiz bomba daha tehlikeli. O füsyon dediğimiz bütünleşme, bir araya gelmeyle ortaya çıkan enerji. Genellikle konuşulan konu dağılmayla, atomun parçalanmasıyla ortaya çıkan enerji. Şimdi bu bombayı, nükleer kapasiteli bir bombayı stratejik seviyede ama attığınız anda bir bölgeye, Hiroşima'ya atılan atom bombasından en standart tipi 60 kat daha fazla etki yaratıyor.
60 kat.
Evet, 60 kat.
Yani Allah göstermesin tabii. Japonya alsa Japonya gitti yani o zaman şu anda.
Şimdi tabii yerleşim yerine attığınız andan itibaren birkaç etki yaratıyor. Bunlardan en önemlisi ısı. Yoğun bir ısı ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla yanarak ölümler. İki, blast dediğimiz basınç etkisi var. Bu da basınçtan kaynaklı yıkım söz konusu. Canlı, cansız her şeyi ortadan kaldırıyor. Üçüncü etkisi en tehlikeli, uzun yıllar sürüyor. Radyoaktif serpinti etkisi. O da yukarıya doğru yükselerek işte çeşitli şeylerle karışıp atmosferde ya da yağmur taneciklerini hapsolup tekrar tekrar yeryüzüne yağıyor. Dolayısıyla yeryüzünde etki ettiğiniz radyoaktif çap içindeki her şey bir daha çıkmayacak şekilde ya da çok uzun yıllar sonra çıkacak şekilde yok oluyor.
Hiroşima'daki mevzu gibi mi?
Evet. Yani canlı olan her şey, bakın sadece insan, hayvan demiyorum, bitkiler dahil buna. Toprağın kendi mineral kodu ortadan kalkıyor. Dolayısıyla tarım ortadan kalkıyor. Yaşam alanları dediğimiz, habitat dediğimiz, komutanımız çok sık kullanır habitat kelimesini. Habitat ortadan kalkıyor. Ve 60 kat dediğimi unutmayın, bakın 60 kat etki ne demek biliyor musunuz?
Komutanımız da bize eşlik eder mi? Lütfeder mi? Tabii. Evet.
Şimdi Hiroşima ve Nagasaki'ye düşen o Fat Boy, Little Boy değil mi? Onlar ilk etapta 80 bin civarı insanın ölümüne, akabinde 250 bin civarı insanın ölümüyle sonuçlanan bir etki yarattı. Bunu çarpın 60'ta. Tabii popülasyonun yoğunluğu ya da işte oranın insan ya da canlılardan mürekkep olduğu.
Ya insan sayısını elbette ki hani önemsiyoruz ama dünyaya bölgesel olarak verdiği zararı sormuştum. O çok çarpıcı bir açıklama yaptınız.
Ama bu bir tanesi, bakın nükleer bomba stratejik bir tanesi. Bakın sayılar burada. Bir kısmı taktik bunun.
Hocam o zaman şimdi bu sayılar...
Bir de taktik var, onu da isterseniz küçük izah edelim.
Ha.
Taktik olan da çapı küçük. Mesela stratejik bombayı siz kendi topraklarınıza yakın mesafede kullanamazsınız. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Japonya'da kullanmıştır.
Evet.
Arada belki 20-25 bin kilometre var. Şimdi Rusya hemen kendi topraklarını kullanamayabilir stratejiyi. Yine Atlantik ötesinde bir nokta seçmek zorunda. Ama taktiği isterse Kursk'ta kullanabilir.
Şey mi taktik dedi mesela ayarlanabilir. İşte 8 kilometrelik
Şöyle
Evet,
faraza
anlaşılsın.
öyle.
çapı.
Küçük küçük çap.
Bir şehri stratejik bombayla yok edersiniz.
Hı.
Bir köyü, 300-500 kişilik bir köyü, bir kabileyi taktik nükleer bombayla imha edersiniz. Ama
Ya da bir kol ordusunu mesela belli bir noktada kesafet varsa oraya bir taktik nükleer silah atıldığında yayılmamışsa çok alana ondan sonra ya da bir tugayı Kolordu belki biraz fazla olabilir de bir Tugay'ı henüz daha ilgili alanına yayılmadan önce bir taktik nükleer silahla ortadan kaldırabilirsin.
Hı hı. Evet. Hı hı. O zaman mesela bu küçük taktik kullanıldı mı hiç şimdiye kadar?
Hayır.
Bildiğimiz.
Yok. Zaten kullanılsa değil mi komutanım?
Hayır.
Stratejik kullanılmış gibi karşı taraf etki eder.
Tabii, tabii, tabii.
O da başlar kullanmaya.
Şey çok enteresan. Şu bölgeler nükleer bir çatışma içine girildiğinde mesela ABD Başkanı Biden savaş planı imzalamış ya.
Hı hı.
Dünya nüfusunu hesap ettim şimdi siz konuşurken 7'de 4'üne tekabül ediyor. %55'inden fazlası.
Ha.
%60'ı etkileniyor neredeyse.
Şimdi senaryo şu Ceyhun Hocam, siz de gelmek isterseniz lütfederseniz.
Yani şöyle bakalım. Çin 1,5 milyar. Kaba taslak söylüyorum.
Evet.
Hemen sosyal medyada doğrularlar. 1 milyar 384 milyar. <laughs> Öyle 1,5 milyar.
Hindistan geçmişti galiba, değil mi?
Geçti.
Geçti.
Hindistan geçti. 1,5 da o 3.
Geçti.
İkisi aynı kabul edilebilir.
Tamam mı? 3. Amerika Birleşik Devletleri 350-400, Pakistan 200-250 ve bu bölge Rusya 144-145 civarında.
Rusya.
Şimdi bunların hepsini işte Fransa, İngiltere'yi falan da dahil ettiğimizde ve etraftaki perifer etkilenecek coğrafya yaklaşık kaba tasnif 4 milyar. Dünya nüfusu ne kadar? 7 milyar. Bunların hepsi afaki rakamlar. 7 milyarın 4 milyarı etkilenir. Bu iş öyle o kadar kolay bir şey değil. Ama bu da potansiyel olarak duruyor adamın deposunda.
Evet.
En emniyetli yer neresi? Afrika. Yani bu durumda çünkü yok ya hiçbir şey.
Dünyanın en alt tarafında.
Şimdi tabii burada eyvallah, eyvallah.
Onu da başka, onları da başka türlü öldürüyorlar, şey yapıyorlar ya.
Şimdi efendim kara baktığımızda da hemen hemen dünya, yani dünyanın yarısı yine.
Karaların ne kadar etkilenir komutanım? Eğer karanın ne kadar etkilenir? Aynı oranda
Tabii ki işte o arkada daha net bir şekilde göstermiş.
gibi, evet.
Şimdi şunu söyleyeceğim tabii. Deterrence, dehşet dengesi. Bu soğuk savaş zamanında bir dehşet dengesini oturtmak için kuruldu.
Hı hı.
Yani mesela baktığınızda İngiltere ile Fransa'da neden nükleer silah var? Bir daha Almanlar çıkmasın diye.
Hmm.
Yani bir dehşet dengesini oturttu. Neden Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Rusya, Rusya'ya karşı da Amerika'da 5000'er sayıda nükleer silah var? Onlar da kendisini dehşet dengesi içerisinde tutsunlar diye. İşte Çin niye işte var? İşte Pakistan, Hindistan'a karşı onlar da kendi aralarında şey. Mesela İsrail'e bu konuyla ilgili 90 tane nükleer başlığın verilmesinin ya da orada imal edilmesinde katkı sunulmasının sebebi Arap-İsrail savaşları sonrasında Siyonizmin İsrail'i ayakta tutma gayreti. En nihayetinde nükleer güç. En nihayet burada bir tek aradan çıkan ve kontrol edilemeyen Batı perspektif açısından Pakistan olmuştur.
Pakistan nasıl başardı bunu?
Abdülkadir Han. Abdülkadir Han'a rahmet olsun. Ürettiğine ürettirdiğine pişman ettiler. Pakistan'daki yaşantısı tam hikaye yani.
Baksın bizi dinleyenler çünkü çok uzun. Ama şunu söyleyeyim, şunu söylediler. Ağacın kökünü yiyeceğiz ama biz bu güce kavuşacağız dedi.
Pakistan mı öyle dedi?
Evet, ağacın kökünü yiyeceğiz ama nükleer güç olacağız dediler. Oldular da. Şimdi biraz önce üstadın söylemiş olduğu Hindistan'a karşı kendisini başka türlü nasıl dengeleyecekti? Ne nüfus anlamında, ne kara ordusu, ne hava ordusu anlamında. Sıkıntılı. Ha, bu savaş yapamaz anlamına gelmiyor ama hatta şöyle söylüyorlar, 170-170'tir onlardaki başlık sayıları da. Hindistan'ın yaptığı denemelerden birçoğu başarısızken üzeri örtbas edilen husus Pakistan'ın yapmış olduğu denemelerin Hindistan'a göre çok daha büyük bir muvaffakiyet içerisinde olduğu. Abdülkadir Han'a rahmet olsun buradan. Şimdi tabii TUSAŞ...
Kuzey Kore'de komutanım aynı motivasyonla hareket ediyor.
Tabii ama şöyle <clears throat> Kuzey Kore Çin ne derse onu yapar.
Muhakkak.
Tabii bir destek falan aldım.
Yani o kendi içerisinde o şekilde. Çok önemsemiyorum oradaki 50 başlığı. Ama şunu söylüyorum. TUSAŞ eski genel müdürü Temel Kotil Bey çok güzel bir şey söylemişti. İşte uçak motoru yapılmasında TEİ'de bahsediyoruz. Dedi ki uçak motoru yapmak nükleer silah yapmaktan daha zordur dedi. Bak yani nükleer güce erişebilmek uranyumun zenginleştirilme yüzdesiyle alakalı. %5'ine ulaşan %75'ine de ulaşıyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama senin yüzde kaçına ulaştığın ilgili kurumlar tarafından denetlendiğinden İran'ın elde etmesi işte hep belli bir noktada tutuluyor. Çok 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 ultra yoğun teknolojiler gerekmiyor nükleer bir silah sahibi olmak için. Ama şöyle mesela o haritaya baktığımda ben İran'ın sahip olacağı bir nükleer silahın hiçbir şekilde Batı için tehdit oluşturmayacağını, tam tersi bölge coğrafyasının Şiileştirilmesi, Fatimi devletlerinin kurulması açısından İran'a çok büyük bir güç sunacağını ve şimdilik istenmese de ileride bu coğrafyanın elde tutulması için, denge siyaseti oluşturabilmesi için İran'ın bu konudaki elinin güçlendirilmesi istenebilir. İstenmemesinin sebebi İsrail'e de tehdit olabilme ihtimali. Yoksa orada İsrail diye bir devlet olmasa, nasıl Fatih Sultan Mehmet Han'ın Otlukbeli Savaşı dahil olmak üzere ortaya koymuş olduğu savaşlarda Cenevizlilerden ve Venediklilerden ve Vatikan'dan yardım sürekli olarak işletilmişse, İran'ın elinde böyle bir silahın olmasının Sünni dünyayı baskılamak açısından, Batı açısından bulunmaz bir nimet haline gelebileceğini onlar da biliyorlar.
Hı hı.
Ama şu, ya İsrail'e karşı da kullanırsın.
Ama İsrail var. Evet.
Asıl sıkıntı da bu. O yüzden bakıyorsun İsrail'de nükleer silahlar var. İran'ın nükleer silah sahibi olamamasının sebebi olarak İsrail'in nükleer silah sahibi olması hiçbirini istemesek de Türkiye'nin çıkarına oluyor. Yani böyle kendi içerisinde birçok puzzle var.
Evet.
Öyle bakmak lazım gelir. Ama şöyle yani Önemli bir tehdit ama kullanımı o kadar kolay değil.
Değil. Şimdi tabii lütfen hocam buyurun.
Bir kısa bilgi verebilir miyim bu arada? 3 grup var biliyorsunuz. Bu nükleer bahis açılınca bunu hep söylüyorum ben. 3 grup. Birinci resmi grup var. O 5 tane büyük komutanım ifade ettiği.
Grup dediğiniz hocam?
O Güvenlik Konseyi mensupları
Yani
Ha, anladım.
İşte 5 tane.
nükleer silah taşıdığı herkes tarafından kabul edilmiş 5 ülke.
BM tarafından kabul
5 ülke.
Evet.
görmüş 5 ülke, daimi üye, konsey üyesi. Bir grup daha var. Ne diyelim? Biliniyor fakat resmi olarak deklare edemiyorlar. Bizler sunuyoruz böyle, sizler sunuyorsunuz.
Çaktırılmıyor.
O işte
Yani İsrail onlardan biri.
Aslında tam da onu soracağım.
İsrail, Pakistan,
Mesela nereden biliyoruz biz
Pakistan.
Hindistan, Kuzey
İsrail'de 90 tane olduğunu?
Denemeler var yapılmış olunan.
Ondan
denemeler var.
Tabii.
mı biliyoruz? Yani bir deneme yaptı, iki deneme mi yaptı?
Pakistan yapıyor aleni bir şekilde.
Yani denemelerle ortaya çıkıyor.
Hatta teknolojiyi Fransa mı vermişti, öyle bir şeydi.
Biraz daha onu sonra
Efendim?
Ajanlar,
İsrail'e teknolojiyi Fransa vermişti, yanlış
açalım o zaman.
Öyle diyebiliyorum.
hatırlamıyorsam. Hı hı.
Atom Enerjisi Kurumu var. Onların denetlemeleri var. İki, istihbarat çalışmaları var. Ajanlar var. Bu tesislerde çalışanların itirafları var. Yani çok kaynak var aslında. Ya sayıyı belki tam olarak 90 demek doğru olmayabilir ama var mı? Var. Yani önemli olan bu. Sayısının çok önemi yok. Çünkü işte bu bildiğimiz fakat tam resmi olarak deklare edilmeyen İsrail, Pakistan, Hindistan, Kuzey Kore, İran. Bir de üçüncü deploy dediğimiz bir ülke grubu var. Onlar da başkasına ait nükleer kapasitenin depolandığı ülkeler var.
Evet.
İşte Türkiye, İtalya,
Türkiye.
Tabii.
Belçika, Hollanda gibi.
Var mıyız?
Almanya falan. Tabii yani
Türkiye'de var İncirlik.
Yani
Jüpiter olayını hatırlayın.
Yani
Küba krizi.
Dostlar Körfezi çıkarması
bunu şimdi bunu yayında
Tabii onlar.
öncesinde.
söylüyor olmamız bir güvenlik sorunu da değil, değil mi?
Hayır canım, Küba krizinin ana çıkış
Açık kaynak.
Tamam.
sebebinde Türkiye ismi aleni bir şekilde geçti.
Tabii.
Yani biz de gidip deponun kapağını açıp bakıp aa varmış diye görenlerden değiliz ama kriz bu yüzden çıktı.
Açık kaynaktan.
Eyvallah.
İkinci konu bunu da söyleyeceğim. Secondary dediğimiz ikinci vuruş yeteneği çok önemli. Çünkü ilki atarsınız.
Hı hı.
Düştüğü yerde o ülkenin bir ikinci karşılık verme hakkı var biliyorsunuz.
Evet.
Mütekabiliyet esasına göre. İşte bu ikinci kez atan, ayakta hayatta kalmışsa eğer ikinci kez atabilen nükleer savaşı bir şekilde önde götürebilir.
Kazanır.
Kazanma diye bir şey olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla ilk vuruş hakkı genellikle ülkelerin anayasalarında yasaklanmıştır.
Ama şöyle, yani Türkiye derken yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin envanteri gibi bir anlam çıkmasın A Haber ekranında.
Değil değil.
Ha tabii doğru.
Yani İncirlik üstünde Amerika Birleşik Devletleri'ne ait Soğuk Savaş döneminde Amerikan envanterinde olan nükleer silahlar konuşuldu.
Tabii tabii yani.
Ha, iyi ki açıkladınız hocam. Ben de öyle anlamıştım çünkü.
NATO
Tamam.
Yanlış anlaşılmasın.
görevleri kapsamında onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisine ait bir nükleer silahı var gibi bir anlam
NATO.
Tamam.
çıkmasın.
Çok daha açıkladım.
Tabii tabii.
Soğuk Savaş döneminde Küba ile Sovyetler arasındaki ilişki Amerika Birleşik Devletleri'ni burnunun dibinde rahatsız edince şu argüman getirildi. Ya kardeşim, sen Türkiye gibi benim hemen dibimdeki ülkede nükleer silah barındırıyorsan ben de Küba'da. Yani biz bunu buradan biliyoruz.
Öğrendik.
Ha, bu öğrendik, buradan okuduk.
Tabii Batı basınında çok yazdı. Özellikle İncirli'ye
Evet.
Yoksa açıp da Amerika'nın deposunu, kastettiğim Amerika'nın deposu.
işaret edildi.
Amerika'nın deposunu açıp da burada iki tane varmış diye gözümüzde gördüğümüz falan yok.
Hatta
Tamam.
Bu uluslararası ilişkilerin içerisinde Küba krizi kapsamında okutulan en temel
nükleer silah değil de
Anladım.
bilgidir yani.
şöyle.
Şimdi